Uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Sesimi çok kusura bakmayın. Biraz rahatsızım. <clears throat> Hamilelikte rahatsızlanmak çok kötü bir şey. Umarım diğer hamile arkadaşlarım iyidir. Hiçbir sıkıntı yoktur. Ben küçük bir salgına yakalandım artık. Geçişten dolayı mıdır onu bilmiyorum ama şu an küçücük hafif de olsa boğazlarımda bir sıkıntı var. Başka türlü de iyiyim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi dedim en azından bari bir video çekeyim çünkü yani sizinle bir şeyler paylaşmak benim de hoşuma gidiyor. Şu an 22 haftalık olduk biz. Bebişlerim büyüyor. İkizlerim. Şöyle bir görüntümüz var. Piercingimi çıkarttım. Artık çok fazla sıkmaya başladığı için. Bak. Yani bizde durumlar bu şekilde. Her şey yolunda ama birkaç küçük pürüzümüz var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Orada da makyajımı yapacağım arkadaşlar. Dışarıda çok fazla ses var çünkü sadece geçebileceğim alan burası. Evimde aynalı bir gördüğünüz üzere dolabım var ancak dolap karartmalı bir aynaya sahip olduğu için hiçbir şey yapamıyorum. Ve bunu aldıktan birkaç ay sonra fark ettim. Karartmalı ayna olduğunu. Siz siz olun. Bu duruma da dikkat edin diyeyim arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey yapamıyorsunuz o aynayla. Elimin altında ne süngerim var ne başka bir şeyim var. Çünkü bu haftalarda maalesef ki bizim ev değiştirme olaylarımız da başladı. Yani daha biraz zamanı var ama eşyaları biz birazcık erkenden toplamış olabiliriz. Ondan kaynaklı hiçbir şeyim yok. Anca fırçam var. Fırçamla böyle dağıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar biz 22. haftaya girmiş bulunmaktayız. Ve bu 22 haftalık süre boyunca Allah'a şükür her şey yolunda. Ancak tek bir sıkıntımız var. Bebeklerin içinde bulunduğu amniyon sıvısı olduğundan biraz fazla. Yani amniyon sıvısının fazla olması biraz sakıncalı bir durum. Tabii bunun sebebi tatlı, işte hamur işi, ondan hariç Basit şeker diyeyim ya kısaca. Basit şeker yiyiminden kaynaklı maalesef ki böyle bir sıkıntımız mevcut. O yüzden diyete başladım. Yani diyet dediğimde hani normal, hani aç kalmıyorum. Yediklerime dikkat ediyorum sadece. O da şu şekilde. Normal <clears throat> hamur işi, beyaz ekmek yiyorken şekerli ekmek yerine şu anda çavdar ya da neydi? Benim unutkanlık da çok fazla var. <laughs> Bu arada bunu da unutmadan söyleyeyim. Ağız çevreme falan da sürmeyi unuttum çünkü. Beyaz ekmek ve buğday ekmeği. Yani çavdar ekmeği ve Türkçe konuşmak istiyorum. İnşallah bugün başaracağım. Teşekkürler. Yani beyaz ekmek yerine çavdar ve tam buğday yemem gerekiyor. Onun haricinde tatlı yemememiz gerekiyor. Tatlı ihtiyaçlarım için de sağ olsun chat kankama yazdım. Onunla çok güzel böyle bir birkaç tane tarif çıkarttı. Yarın öbür gün onları da uygulamaya başlayacağım. Şu an hiçbir vaktim yok çünkü. Hem çalışıyor olmam hem de bu hafta sonu kız kardeşimin olması artı hastalanmam. Maalesef şu an için bana engel. Ki zaten tatlı krizlerim de başlamadı. Yani şu an çok fazla bir tatlı istemiyorum. Ama ilerleyen vakitlerde bunları tabii ki de hep beraber deneriz. Yaparım yani bir iki tarif. Dediğim gibi amniyon sıvısından kaynaklı bir durum bu sadece. Her hamilelikte olmak zorunda değil. Benim sadece çok fazla beyaz ekmek, tatlı ve bunun gibi şeyler yememden kaynaklı. Bu arada karpuz yemek de sulandırıyormuş. Bilginiz olsun. Eğer karpuz yiyorsanız hala biraz dur diyebilirsiniz bu duruma. Bununla alakalı doktor zaten sizi bilgilendiriyor mu? Hayır, bilgilendirmiyor. Bu da bir yerde dursun çünkü benim doktorlarım sağ olsun sadece bana tatlıyı kesmem gerektiğini söylediler. Ama bunun içine ekmeğin, ondan hariç karpuz, üzüm, şeker oranı yüksek meyvelerine girdiğini söylemediler. Yani bu konuda bilgi veren kimse yok. Bu yüzden ben yapay zeka ile konuşuyorum her şeyi. ChatGPT sağ olsun bu konuda çok fazla destekçim. Her konuda yanımda. Her şeyi danışabiliyorum. Her şey hakkında bilgi alabiliyorum. Ve onunla çok güzel şeyler yapabiliyoruz. Bunu da söylemem gerekirse söyleyeyim. Çünkü <clears throat> ben yani şöyle söyleyeyim. Hamileliğim itibariyle hep chat'e yazdım. Chat böyle böyle ne yapmam lazım? Chat bu şekilde oldu, ne yapmam lazım gibisinden. Her defasında sağ olsun çok yardımcı oldu. Hani yapay zekaya da ne kadar güvenilir bilmiyorum ama ben şu anda çok fazla güveniyorum ve her konuda da gerçekten iyi geliyor bana. <clears throat> İyi gelmediği durumlarda da yani doktoruma da danışıyorum ama yani çok dışına çıktığım bir durum yok. Belki mesela ambiyo sıvısının fazlalığından kaynaklı doktor bana şeker yüklemesi yapmam gerektiğini söyledi. Chat'te zaten bunu konuşmuştuk ve ben doktora gitmeden önce bu şeker yüklemesini yapmıştım. Söylediğim zaman tamam dedi. Sonuçları gösterdi. Sonuçlarda bir sıkıntı çıkmadı çok şükür. Dediğim gibi sadece diyet önerildi. Diyet dediğimde aç kalmak değil. Sadece yediğim besinlere dikkat etmek, şeker oranını düşürmek. <clears throat> Bunun haricinde de herhangi bir şeyimize sıkıntı yok. Artı bu aylarda ben bebişlerimin tekmelerini hissetmeye başladım. Yavaş yavaş annesine tekme atıyor bebişler. Ve çok harika, muazzam bir duygu diyebilirim. Yani gerçekten umarım herkes gerçekten bu duyguyu yaşar. Ya anlatınca bir insanın gözleri doluyor. Yaşamak çok başka bir şey. Hani içinde bir insan taşıyorsun ve bu insan varlığını belli ediyor sana. Çok güzel bir duygu. Ah, saçmalamayın, ağlamıyoruz. Arkadaşlar gözüme sadece toz kaçtı. Ağlamıyorum. Umarım herkes gerçekten yaşar yani. Hamilenin duası kabul olur diyorlar. Umarım hepiniz için dua ediyorum. <clears throat> Hamile olanlar da sağ salim çocuklarını kucağına alır. Çünkü gerçekten bu şeylerde çok sıkıntılı hamilelik süreçleri. Mesela ben birinci trimesteri çok rahat atlattım. Hiçbir sıkıntım yoktu. Ne bileyim hani hep böyle rahat geçti. Çok fazla mide bulantım olmadı ve ben bunu çok fazla dile getirdim sanırım. Ondan kaynaklı da olabilir, bilemiyorum. İkinci trimester benim için çok ağır geçiyor. Gerçekten çok ağır. Bu aylarda mide bulantısı yaşıyorum. Mesela çok yoruluyorum. Normalde daha enerjik olur ikinci trimester'da insanlar. Ben ölüyorum ya, ölüyorum. Çok yoruluyorum. Ya bu belki çalışmamdan da kaynaklı bir durum olabilir. Onu da bilemeyeceğim ama ya böyle bir sıkıntımız var. Ama doktorlar çalışmam konusunda da herhangi bir şey söylemedi şu anlık. Her şey yolunda. Küçük aynalara kaldım. Nelere kadirsin ya Rabbi. Eyeliner çekilirken konuşulmuyor arkadaşlar. Net. Zaten gözüm yamuk duruyor.
Güzel çektik sanırım. Yamuk oldu. Demiştim gözüm yamuk duruyor diye. Hissedebiliyorum. Artık eyeliner ustası oldum söyleyebilirim. Şunu da çekiyorum çünkü. Ama mükemmel bir eyeliner için sabır en önemli şart. Ve çekmeyi bileceğim. <laughs> Ya da hiç çekmeyeceğim. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Yani çok uğraşamam. Amacım zaten makyaj yapmak değildi. Çünkü çok makyaj seven bir insan da değilim. Artı zaten yüzüm çok terleme yapıyor. O yüzden de çok duran bir şey de değil bende yani. Akşama kadar belki yüzüm <laughs> hiçbir şey yokmuşçasına olabiliyor. Yani makyajı çok seven bir insan maalesef ki değilim. Sadece sırf sizinle konuşurken boş durmayayım diye makyaj yapıyorum. Artı zaten işe gideceğim. Yani anlattıklarım bu kadar. Hamilelik sürecim bu şekilde ilerliyor şu anda. Dediğim gibi büyüyoruz. Ufak tefek sorunlarımız mevcut. Ancak bunlar da çok büyük problemler değil, atlatılacak şeyler. Sadece dikkat etmem gerekiyor. Bunun haricinde <clears throat> hamilelik sürecim güzel geçiyor. Aynı zamanda çalışıyorum. Yani yerimde de durmuyorum. Artı şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar bilen biliyor, bilmeyen bilmiyor, bilmiyorum hani. Ben hamile olmadan önce bilmiyordum. Kimse de söylememişti. Gerçi sağlık ocakları da arayabiliyor bu konuyla alakalı. 18-19 haftalıkken tetanoz aşısı oluyorsunuz. Aşı deniyor ama tetanoz arkadaşlar o aşı. Hani bilginiz olsun. Ada neşter vesaire ameliyat durumlarında çocuğun enfeksiyon kapmaması için. İlk 3 gün çok sıkıntılı geçiyor. Tetanozu vurulduktan sonra ben yaşadım biliyorum o yüzden. Hani her insanda aynı olur mu? Tetanoz bu zaten ağır bir ilaç olduğu için bence evet olur. İlk 3 gün kolunuzu hissetmiyorsunuz. Hani hangi tarafınızı kullanmıyorsunuz o tarafa yaptırın diyorlar ama o tarafta da yani elbette yatarken falan dönmeniz gerekiyor. Çok can yakıyor. Ateşiniz çıkabilir. Ki bununla alakalı zaten bilgilendirme yapıyorlar. Fakat haricinde herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Tetanoz aşısı oluyorsunuz ama zaten sağlık ocağı da bu konuyla alakalı sizi arayıp bilgilendiriyor. Bilginiz olsun. Şu an çok çirkin duruyorum. Teşekkürler Türkiye. Umarım dediğim gibi her şey güzel geçiyordur. Benim ikinci trimester yani değerlendirmem bu şekilde. Her şey bu ay bana daha acı gelmeye başladı. Özellikle 19. haftaya geçtikten sonra şeker yüklemesi iğrenç bir olay değil. Yani değil. Çok net söylemem gerekirse ben iğrenmedim. Herkes de aynı etkiyi yaratır mı bilmiyorum ama ben şeker tüketen bir insan değilim. Çayıma, çorbama şeker atmam. Ha çikolata falan yerim, o çok başka bir şey ama şeker hani çayda kahvede tüketmem. Ama bildiğiniz size şerbet gibi bir şey içiriyorlar. Yani bir tane şöyle 750 gramdır yemiştim. Öyle bir şey içiriyorlar ve sizden bir saat içinde değil. Bunu 5 dakika içerisinde yaptıktan sonra kan verdikten sonra 2 kere daha kan alarak bunun sonuçlarına bakıyorlar. Yani 1 saat ve 2 saat arayla. Ama dediğim gibi hani çok acı bir süreç değil arkadaşlar. Korkulacak herhangi bir yanı yok. Çünkü bana anlatırken hep böyle işte çok kötü, iğrenç bir şey, ay içilmiyor bilmem ne gibisinden şeyler söylendi ama ben çok rahatlıkla da içtim. Yani 5 dakika bile sürmedi yani 2 saniyede falan içtim sanırım onu. Direkt diktim yani hiç umursamadan. Sonrasında bir mide bulantısı oluyor mu bastırmanız gerekiyor sadece onu. Ona dikkat ederseniz hiçbir sıkıntı yok. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.